Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisanihi yefkahu kavli. Hamd alemleri yoktan var eden Allah Celle Celaluhu'ya, salatü ve selamun Resulüne, aline, ashabına ve kıyamete kadar onun davasını yürütenlerin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşler, kaldığımız yerden devam etmeye çalışacağız inşallah. Geçen hafta e, Bakara suresi beşinci ayet-i kerimede e, bilgi vermeye çalışmıştık. Bu gün de inşallah altıncı ve yedinci ayet-i kerimelerde devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Khatamallahu alâ kulûbihim ve alâ sam'ihim ve alâ absârihim gışâve ve lehum azâbun azîm. Sadakallahul azîm. Şüphesiz ki inkar edenler yok mu? Onları korkutsan da korkutmasan da, uyarsan da uyarmasan da kendileri için birdir, asla iman etmezler. Allah onların kalplerine ve kulaklarına küfürlerindeki inatları yüzünden mühür vurmuştur. Gözlerin üzerinde ise bir perde bulunur ve onlar için pek acıklı bir azap vardır. Evet değerli kardeşler, geçen dersimizde takva sahipleriyle takva sahipleri için indirilen ve onlar için hidayet olan şu kitabın indirilmesiyle ve onların özelliklerinin anlatılmasıyla nihayetinde kurtuluşa eren toplumun müminler olduğunu, topluluğun müminler olduğunu, takva sahipleri olduğunu ve belli özelliklerde olduğunu dile getirmiştik. Hemen akabinde şu altıncı ayet-i kerimeye geldiğimizde Bakara suresi hemen girişinde ise bir tam bunun zıddı olan, kurtuluşa götürmeyip aslında insanı helake götüren, cehenneme götüren yeni bir portreyle tanışmış oluyoruz ki Allah Celle Celaluhu bunun için küfür kelimesini kullanmıştır. Yani o kafirler, inkar edenler. Kardeşler, küfür kelimesi Arapça lügatte bir şeyi örtmek demektir. Veyahut da üzerini kapatmak veyahut da gizlemeye çalışmak anlamında kullanılır. Yani bu yeni insan özelliği, bu yeni sınıflama, daha önceki sınıflandırmada mümin, takva sahibi ve mümin tabi farklı özelliklerdeki Allah'ın kendisine vermiş olduğu farklı özelliklerdeki kişi, iman etmiş kişi. Bugün işte küfür, kafir dediğimiz, kafir dediğimiz bir portre dedik. Bununla karşılaştık. Hemen e, Bakara suresinin girişinde Allah Celle Celaluhu demek ki ehli hakla ehli küfrü bize tanıtacak. Ehli hakkın bir nebze özelliklerini bize saydıktan sonra, yani müminlerin özelliklerini, muttakilerin özelliklerini, inkar edenler kimler, kafirler kimler, bunu da söylüyor. Dedik ki küfür e, bir şeyi örten kişi anlamında kullanılır. Gizlemek anlamında kullanılır. Araplar gece karanlığı aydınlığı kapattığı veyahut da karanlığın e, aydınlıkla görülen şeylerin hepsini kapattığı için geceye de küfür kelimesini kullanmışlardır. Kafir demişlerdir. Veyahut da tohumu toprağın altına kayıp, koyup üstünü gizleyen, üzerini toprakla örten kişi için, yani çiftçi için de kafir kelimesini kullanmışlardır. Fakat Kur'an'ın genelinde kafir sözcüğü kardeşler inkarcı kişi anlamında kullanılır. Bazı ayetlerde ise nankörlük anlamında kullanılır. Yani daha çok Allah'ın Celle Celaluhu'nun cehennem ehli için kullandığı kelime inkarcı, inkarcı, inkar eden, hakkı inkar eden ki bizim küfür olarak nitelediğimiz hakkı örtbas eden, bildiği halde onun önüne ket set vuran, insanların görmesini engelleyen kişi veyahut da nankör. Bu nankörlük de bazen e, iman etmiş kişiler için kullanılmakla beraber yine ekser olarak kafirler için kullanılan bir kelimedir. Nankörlük kelimesi. Küfür olarak tabi diyoruz. Ayet-i kerimede ikinci ayet, yani yedinci ayet-i kerimede, bizim bugünkü ikinci ayet-i kerimemizde de e, hatım kelimesi mesela geçmekte. Hatım bir şeyin önünü kesmek veyahut da nihayet, son anlamında kullanılır. E, veyahut da gışave kelimesi geçmektedir. Görmeye engelli, görmeyi engelleyen perde anlamında, yani hani göz için. Bunları inşallah kısmen izah etmeye çalışacağız. Bu iki ayetin nuzul sebebiyle ilgili alimler arasında farklı görüşler vardır. Ee, Abdullah İbni Abbas'tan rivayet edilen e, şu görüş daha çok revaç bulmuştur ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra Hristiyan ve Yahudilerle karşılaşmış. Daha önce de Hristiyan bir ekiple karşılaşmıştı fakat topluluk olarak halkıyla beraber yaşayan Yahudilerle ilk defa Medine'de karşılaşılmış. İslam ilk defa kümülatif olarak Yahudilere anlatılıyor. Ayetin tabiriyle kendi çocuklarından daha fazla Hazreti Peygamber'i tanıyan bu kavim, yani Yahudiler, işte orada da çeşitli kabileler var. Büyük üç tane kabileleri siyer kitaplarında işte Beni Nadir, Beni Kureyze, Beni Kaynuka diye, Kaynuka diye sayıyoruz. Bunlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İslam'ı, vahiyi çok iyi bilen bir topluluktur. Hatta İbn Hibban diyen ki büyükler için, büyükleri için Şam topraklarını terk edip kabileyle beraber, yani bu Yahudi topluluğuyla beraber Medine'ye gelme gayeleri yeni gelecek olan peygamberlere tabi olmak, ilk iman nesli olmak e, diye bir, böyle bir bahaneyle hicret ettiğini, Şam'dan Medine'ye kadar kalkıp geldiğini e, biz işitiyoruz.
Ne yazık ki bu topluluk e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy indikten sonra şiddetle peygambere bile bile karşı çıkmışlar. İşte bu ayetlerin, bu iki ayetin onlar için indiği rivayet ediliyor. Veyahut da Medine'deki münafıklar için bile bile, yani peygamberi aslında tasdik ediyorlar, dille tasdik ediyorlar, peygamberin mucizeleriyle karşılaşıyorlar, biliyorlar. Kendi evlerinde iman ehli kadınlar, çocuklar, gençler, yaşlılar var. Fakat yine de hakikati gerek, gerekmediği şekliyle, gerekmediği, ona yakışmayan şekliyle örtbas ediyorlar diyor. Onun için indirilmiştir. Başta Abdullah bin Selül ve yanındakiler için. Bazı alimler demişlerdir ki Mekke müşrikleri, Bedir'de öldürülen büyük müşrikler için bu ayet-i kerimeler inmiştir. Fakat genel alimlerin görüşüne göre ayette isim belirtilmediği için bu cihan şumul bir ayettir. Kim ki hak kendisine geldiği halde bile bile, ki ayet-i kerimede özellikle bile bile kelimesi üzerinde durulmuştur, İnkar ederse kıyamete kadar geçmiş ve gelecek bütün insanlara şamildir. Hepsini kapsamaktadır. Evet değerli kardeşler. Bu arada küfür, buradaki küfür, tabi bizim küfrü kullanma şeklimiz inkarcılık anlamında. Biz şöyle diyoruz. Diyoruz ki buradaki küfür tevhidi, İslam dinini ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar eden, onun getirmiş, peygamberin getirmiş olduğu dinin hakikatleri, Kur'an, tevhid, Allah'ın birliği, rububiyet, uluhiyeti örtbas eden kişiler için aslında biz kafir kelimesini kullanıyoruz. Yoksa işte nankör insan için biz bu kelimeyi işte kendi bölgemizde kullanmıyoruz. Fakat burada Kur'an'ın tabiri yani nankör anlamında değil, inkarcı kişi anlamında kullanılmıştır ki müminin tamamen zıddı olan durum. Evet. Bu ayete genel olarak baktığımızda özellikle birinci ayet-i kerimeye ve ikinci ayet-i kerimeye de dahil edebiliriz. Ee, şu çıkarımları da yapabiliyoruz. Allah Celle Celaluhu bize özellikle Müslüman davetçilere, şahsında Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın davasını yürütenlere şunu aslında hatırlatıyor. Kafir anlatırken şunu diyor Allah Celle Celaluhu. Şu çıkarımları daha doğrusu yapabiliriz. Siz bir kavme bir mümin vasfıyla takva sahibi, namaz kılan, infak eden, gayba iman eden, geçmiş peygamberleri tasdik eden, şimdiki peygamberi tasdik eden ve ahireti kesinlikle olarak kesinlikle var olduğuna iman eden kullar, diğer insanlara da bunu anlatacaksınız. Diğer insanlara da gideceksiniz. O insanlar size tepkiler verecekler. Mesela, mesela Aşırı bir tepkiyle karşılaşacaksınız. Bu tepki işte kafir olan, yani bile bile inkar ettiği için kendi değerlerini terk etmeme adına toplumları galeyana getirecekler. Gerekirse sizi taşlayacaklar, gerekirse size aşırı derece duracaklar. Çünkü bile bile hata yapan insanlar o hataları kendilerine, o yanlışları kendilerine hatırlatıldığında amansız bir düşman kesiliverirler. Aşırı bir tepkiyle karşılaşacaksınız. Ayet aslında bize bunu da söylüyor. Yani bunlar bile bile inkarcıdırlar ya. Dikkat edin. Siz onlara tebliğ ettiğinizde, hakkı haykırdığınızda, söylediğinizde, ha yumuşak dille ha sert, ha yüksek sesle ha kısık sesle söylediğinizde aşırı bir tepkiyle karşılaşacaksınız. Bu olan bir şeydir. Geçmiş, geçmiş peygamberlere, Peygamber aleyhissalatü vesselam'a da aynı tepki verilmiş ki bu ayet-i kerimede bile bile kafir, kafirlikten bahsediyor. Bile bile. İkinciyi şöyle de düşünebiliriz. Burada öyle bir insan portresiyle karşı karşıyayız ki kendisine tebliğ ettiğimizde, Allah'ın ayetlerini hatırlattığımızda elimizde sihirli bir değnek yok. Niye? Çünkü hemen diğer ayet-i kerimede iman, birinci ayette iman etmezler, ikinci ayet-i kerimede iman etmemelerinin bir de sonuçları dile getirilmektedir. Ya da iç içeliği dile getirilmektedir. Kör, sağır, ondan sonra kalpleri üzerine bir mühür basılan insan tiplemesinden Allah Celle Celaluhu bahsediyor. Yani davetçinin elinde sihirli bir değnek yoktur. Bunu bilmesi gerekir. İstediğime hidayet veririm, istediğimi kafirlikten müminliğe getiririm diye bir şey söz konusu değil. Allah Celle Celaluhu ezeli ilmiyle, ebedi ilmiyle bildiği için kimin kafir, kimin e, hidayete ereceğini, kimin ermeyeceğini, kimin münafık olduğunu biliyor. Ve ona göre kimi hatmedeceğini, kimin kalbini mühürleyeceğini, kimin kulaklarını sağır edeceğini ve kimin gözlerinin önüne perde indireceğini e, söylüyor. Ve öyle yapıyor. Dolayısıyla bunu bilme, bilmemiz demek ki gerekir ki küfürde inatçı olan, inkarcı olan toplumu bize düşen hatırlatma olmakla beraber illa iman edecek diye bir şey yoktur. Çünkü biz hidayetin sahibi, kaynağı değil, hidayetin hatırlatıcısı, belki de aracısıyız. Gerçek hadi, hidayet veren Allah Azimüşşan'dır. Bir üçüncü olarak da şunu da söyleyebiliriz kardeşler. Asıl olan müminin asıl görevi uyarmaktır. Yani hidayet değildir. Biraz önceki ayet, biraz önceki çıkarımı da dile getirmiştik. Bu dinde asla zorlama yoktur. Çünkü ayet şüphesiz ki inkar edenler yok mu? Onları korkutsan da, uyarsan da, uyarmasan da birdir diyor. Yani demek ki vursan da, kafasını kırsan da, kolunu kessen de, gözünü çıkarsan da, hakaret etsen de Yumuşak bir dil kullansan da bile bile inkarcı senin istemenle iman etmeyecek. Fakat bu senin sorumluluğunda, sen dile getireceksin. Fakat Allah buna bir ölçü getiriyor. Onun gözünü çıkarmayacak, kolunu kırmayacak, başını kırmayacak, hakaret etmeyeceksin. Bu zorlama yok. Çünkü yani korkutsan da korkutmasan da, uyarsan da uyarmasan da buradaki tehdit anlamındadır. Ayet-i kerime tehdit sigasıyla dile getirmiştir. Bu dinde asla zorlama yoktur. Ayet-i kerime zaten başka ayet-i kerimelerde eğer Rabbin dileseydi yeryüzündekilerin hepsi kesinlikle iman ederlerdi. O halde sen inanmaları için insanları zorlayacak mısın? Bakın açık ve net bir şekilde Yunus suresinde bu ayet-i kerime, yani insanları zorlamakla onlar hidayet bulmayacaklar. Bilakis size düşen asıl şey uyarmaktır. Uyarıyı dile getirmektir. Bu iki ayet-i kerimede bir şey daha fark ediyoruz kardeşler. İnsanı küfre götüren sebepler neler? İnsanı küfre götüren sebepler ne olabilir ki? Allah kalbini mühürlüyor, kulaklarını sağır ediyor. Yani kulakları artık işitmez hale geliyor ve gözleri görmüyor. Birincisi, gerçekte bu insanın kendi iradesiyle, kendi el emeğiyle, kendi isteğiyle yapmış olduğu bir şeydir. Yani nefsi duyguları, nefsindeki pislikleri, nefsinin arzu ve isteklerini terk etmemeden dolayı Allah Celle Celaluhu ona bu muameleyi yapıyor. Yani öyle firavunlaşıyor ki, öyle kibirleniyor ki, kendini öyle büyük görüyor ki hakikat kendisine açıklandığında menfi olarak bunu inkar etmesi gerektiğine kanaat getiriyor. Çünkü eğer kabul etse bazı şeylerini kaybedecek. Örneğin zulmediyorsa zulmünü terk etmek zorunda. Eğer mal gasp ediyorsa o gaspını terk etmek zorunda, değil mi? İşte bunu kabul etmek her nefse öyle kolay gelmeyecek. Dolayısıyla bile bile inkara kalkışıyor. İşte insanı küfre, inkara götüren bir sebep kardeşler, insanın nefsi arzularıdır. İkincisi gelenek göreneklerdir. Yani kültür mirası dediğimiz olaydır. Kültür mirası nedir kardeşler? Biz Kur'an'ı tabirle diyoruz ki ata dini. Yani onlar atalarını, geçmiş büyüklerini ilah ediniyorlar. Allah Celle Celaluhu bir ayet-i kerimelerde kendilerine hidayet geldiği zaman insanları inanmaktan ve Rablerinden bağışlanma dilemelerinden alıkoyan koyan şey ancak evvelkilerin sünnetinin kendilerine de gelmesi veyahut da azabın onları karşılarca, karşılarcasına gelmesini beklemeleridir.
Yani geçmişin sünneti, yani ata dini. Biz babalarımızı başka ayet-i kerimelerde hatırlayın. Biz babalarımızı bu şekil böyle inanç içerisindeyken gördük. Yani atalarını ilah edinmeleri. Bir neden de bu kardeşler. İlla ata değil. Bugün anlıyoruz ki geçmiş toplumların kültürleri de miras olarak kaldığı zaman onu da ilah edinebilirler. Efendim milliyetçilik duygularıyla bir ırkın gelenek ve göreneklerini eğer hakikate ters, Kur'an'a, sünnete terse onu da ilah edinmek mümkündür. İşte bu insanı inkarcılığa sevk edebilir, götürebilir. Bir diğer nokta kardeşler, kişiyi inkarcılığa sevk eden dinlememek ve akıl etmemektir. Nice peygamberler gelmiş, toplumlar onları dinlememiş, kulaklarını tıkamışlar Nuh Aleyhisselam'ın tabiriyle. Ben ne kadar onlara seni anlattımsa onlar kulaklarını tıkadılar, elbiselerini üzerine örttüler. Akıl etmediler. Ayet-i kerimede fakat onların çoğu yüz çevirdi. Artık dinlemezler ve dediler ki bizi çağırdığın şeye karşı kalplerimiz kapalıdır. Kulaklarımızda bir ağırlık vardır. Bizimle senin aranda bir perde vardır. Yani seni görmüyoruz. Aslında görmek istemiyoruz, işitmek istemiyoruz. Kalbimizi de senin o hakikatine, vicdanımızı açmıyoruz. O sesi dinlemiyoruz. Ve eğer dinlemiş olsaydık ahirette cehenneme gittikleri zaman kendileri itiraf da edecek. Bir ayet-i kerimede şöyle dile getirilmiş ve eğer dinlemiş olsaydık ya da akıl etmiş olsaydık şu çılgınca yanan ateşin halkı arasında olmayacaktık. Yine demek ki dinlememek, gerçekten insan bir şeyi dinlemeyince niçin kabul edebilsin? Anlamıyorsun ki. Yahut da akıl etmeye çalışma, onu anlamaya çalışmasan, fikir etmeye çalışmasan nasıl kabul ede- nasıl kabul edebilirsin ki? Düşünün kardeşler, bir odada yangın var. Siz o odadasınız, bir köşesindesiniz. Dairede veyahut da yangın çıkmış bir odadasınız. Dışarıda bir insan bağırıyor. Avazı çıktığı kadar bağırıyor. Yangın var diye bağırıyor. Dikkat edin, bu binada yangın var. Sen bu lafı ya öyle kendine bağırıyor diye takmasan elbette yanacaksın. İşte Allah Celle Celaluhu küfre bir sebep de bizim bu ayetten çıkardığımız kadarıyla dinlememek ve akıl etmemeye çalışmak. Üçüncüsü ise insan kalbinin mühürlü olmuş olması kardeşler. Bu Allah'ın ezeli ilmiyle bilmiş olduğu ve mühürlemiş olduğu bir mesele, kalbi mühürlemiş olduğu bir meseledir. Allah Celle Celaluhu haşa kimsenin durup dururken kalbini mühürlemez kardeşler. Haşa, öyle bir şey söz konusu değil. Lakin bu bazı nedenlerden dolayı insanların kendilerinin bu işe sürüklenmesiyle olmuş, olmuş bir olaydır.
Kur'an'ın bütününe baktığımızda insanın kalbini mühürle, mühürleyen altı şey var. Yani Allah haşa dediğimiz gibi durup dururken kalbi mühürlemiyor. Bilakis şu altı şey ayetin tabiriyle, belki başka şeyler de sayılabilir ama Kur'an'da, Kur'an'ın genelinde şu altı özellikten dolayı insanların kalpleri mühürlenmiştir. Zorbalık ve kibirden dolayı. Allah büyüklük taslayan her zorbanın kalbini işte böylece mühürler. Allah niçin kalbi mühürlüyor? Çünkü büyüklük taslamış ve zorbalık yapmış. Başka? Hevasını ilah edineni görmedin mi? İşte onun kalbini mühürlemişiz. Kendi hevasını ilah edinmek. Haşa, Allah'ın kurallarıyla kendi zihnindeki, nefsindeki kuralları karşılaştırdığında ah bu bence böyle olması gerekir. Yani tamam, bir, bir, kim demiş bu ayet ilah tarafından? Ben böyle diyorum. Bence şöyledir. Ben yani nefsim, işte hevasını ilah edinenler de kalpleri mühürlenir. Dikkat edin, kalbin mühürleme nedeni ne? Hevayı takip etmek, hevayı ilah edinmek. Allah'a iftira ve yanlış fetva verenleri aleyhinde Allah'a iftira eden diyor. Allah onun kalbini mühürlemiştir. Yine dördüncüsü, Allah haddi aşanların kalplerini mühürler. Kim ki haddi aşıp orta yola gelmese, hakkı, adaleti ayakta tutmaya çalışmasa Allah Celle Celaluhu bu yaptığından dolayı onun kalbini mühürler. Ve yine bilgisizce hareket eden, hiçbir bilgiye dayanmadığı halde insanları yanlışa yönelten ve bunun için de bağnazca davranıp bilgiliymiş gibi bilgiçle, bilgiçlik taslayan kişiyi de kalbini mühürler. Ve inkarcılık kardeşler. Allah ayet-i kerimede tam aksine inkarları sebebiyle Allah onların kalplerini mühürlemiştir diyor. Yani Allah niye mühürlemiş? İnkarları yüzünden. Allah ilmiyle bunu biliyor. İçindekini dışındakini biliyor. Ondan dolayı mühürlemiş kardeşler. Burada şunu belirtmekte fayda var tabi. Bir parantez açmak lazım. Buradaki mühür, buradaki kulağa işte kulağın içerisi, içerisinde bir kapanma veyahut da gözün önünde bir perde, böyle fiziki bir şarttan bahsetmiyoruz. Tamamen algıda ve bakış açısındaki problemde ayet-i kerime bahsediyor. Yoksa gerçekten insanın gözlerinin önüne bir perde inmemiş. Aslında işitiyor, biz konuşuyoruz, bizi duyuyor ama duymak istemiyor. Görüyor fakat görülmesi gerekeni değil, daha kötüsünü görüyor. Hissiyatı var. Kalpte, kalpte bir his var, sevgi var, korku var, endişe var, üzüntü var, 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 var. Lakin onu hakikate kapatmış. Yani nefsin, hevanın eline vermiş bütün yetkiyi. Sahabe efendilerimiz bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı dinliyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ee, o arada cennet ve cehennemden bahsedince sahabe efendilerimiz diyor, ey Allah'ın Resulü, kitapta biz bazı şeyler okuyoruz, bizi çok umutlandırıyor. Bazı şeyleri de okuyoruz, bizi endişelendiriyor, korkutuyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, vallahi diyor, bazılarınız cennete, bazılarınız cehenneme girecekler. İşte diyor Allah'ın şu ayetleri ki ilk beş ayet-i kerime, Bakara suresinin ilk beş ayetini okuyarak işte bu özelliklere sahip olanınız cennete girecek. Sonra altı ve yedinci ayet-i kerimeleri okuduktan sonra işte bunlar da cehenneme gireceklerdir. Kalplerinizi mühürletecek ameller işlemeyiniz diyor. Ve yine size müjdeler olsun ki siz ilk beşteki o ilk beş ayeti tatbik eden güruhsunuz diyor Aleyhisselatü Vesselam. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın meşhur duası, ey kalpleri evirip çeviren Rabbimiz, kalbimizi itaatın üzerine sabit kıl diyor. Ne demek? Yani kalbimizi mühürleme. Dua etmek lazım demek. Mümin bile bir endişe taşıması lazım cennete girebilmesi için. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor, diyor mümin bir hata, bir günah işlediği zaman kalbinin üzerine siyah bir nokta düşer. Eğer tövbe ederse o tövbe vesilesiyle kalbi cilalanır, temizlenir ve eski haline, bembeyaz haline gelir. Eğer tövbe etmez, ondan nedamet, kendine nedamet beslemezse, pişman olmazsa o kalp kararmaya başlar. Her günah işledikçe kararır, kararır. Öyle bir kararır ki artık hakikati görecek bir beyazlık kalmaz. Yani mühürlü kalp haline gelir. Allah muhafaza, demek ki mümin de tehlikededir, dikkat etmesi lazım. Her hatadan sonra hemen tövbe edip Allah'a yönelmek lazım. Bunu şuna benzetebiliriz. Bunu söyleyerek hani manam demek istediğimiz tam anlaşılsın. Şu saymış olduğumuz özellikler kişiyi küfre götürür, inkara götürür, inkar insanı cehenneme götürür. Demek ki insanın kendi iradesiyle Allah Celle Celaluhu o yapmış olduğu eylemlerden dolayı onun kalbini mühürlüyor, gözüne perde indiriyor ve kulağını tıkıyor. Meşru olmayan bir ticarethaneyi kardeşler, meşru olmayan, doğru olmayan bir ticarethaneyi bütün memleketler kural olarak kapatır, toplumlar kapatır. Öyle değil mi? Esrar satan bir dükkan, işte bir bakkal aynı zamanda esrar satarsa o dükkan kapatılmaz mı? Kapatılır. İşte aynen böyle. Aynen böyle. Allah'ın gayri meşru saymış olduğu inkarcılık, kibir, zorbalık değil mi? Bunları yapacaksın. Ondan sonra kimse senin dükkanını mühürlemeyecek, kalbini mühürlemeyecek. Tam tersi, demek ki buna mühür vurmak normal bir şeydir. Rabbim Celle Celaluhu bizi Hata işlediğinde hemen tövbe edip kalbini cilalayan kullarından eylesin. Bizi küfran, küfürden, tuğyandan, inkarcılığın her türlü pisliğinden muhafaza etsin. Bizi kafirlikten muhafaza ettiği gibi küfre giden kulların önüne geçerek onlara peygamberlerin mesleği olan tebliği yapabilmeyi nasip etsin. Ve ahiru da'va enilhamdülillahi rabbil alemin. Estağfirullah.